Merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle bu küçük kutuyu açacağız. Önceden merakımla zar zor böyle yırtmayı bıraktım. Yırtıyordum ve açtık. Neymiş? House Pets. Bir tane gizemli pet varmış. üç yaş ve üstü. Keşke bu detayı vermeseydim. Yavaş yavaş şöyle açtık. Ve içinde sarı muz var galiba arkadaşlar. Bir dakika. Bunu, bunu nasıl açıyoruz? Bunu, bunu beceremiyorum. Bir dakika. Kapıyı biraz iyi yapmışlar. Ufak bir uğraş içerisindeyim şu an. Heh, açıldı. Ha, paketteymiş ya. Ben muz koydular sandım. Ve böyle bir kağıt ucundan gördüm. Ama size göstermem. Böyle garip bir kağıt var. Az gel, yaklaş azıcık. Gel gel gel. Böyle garip. Ve hazırsanız kapayın gözlerinizi. Tada, açabilirsiniz. Tavşik çıktı. Çok tatlı. Böyle size kuyruk sallıyor. Ve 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 ve. Ve kafesine koyuyoruz onu. Gördüğünüz gibi. O zaman dur bir dakika, bir şey diyormuş. Abone olup like atmayı unutmayın diyormuş. Hadi görüşürüz. Bay bay.